Su yaşamımızın temel taşıdır. Onsuz bir hücre varlığını asla sürdüremez. Onun bir damlası bile çölü ormana çevirebilir ve çöl cennet olabilir. Hayat suda başladı, suda devam ediyor. Her nefes, her damla gezegenimizin nabzını tutan bir ritimdir. Su doğanın en saf şiiridir. Bedenimizde dolaşır, toprağa can verir. Yaşamın aynasında sonsuz bir yansımaya yol açar. Yeterince su dokunduğu her şeyi canlandırır ama fazlası yok eder. Evet sevgili dostlar, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz canlı su. Evet, ben şu anda canlı bir su içiyorum. Bunu günde beş altı kez yapmaktayım. Lütfen videolarımı eş, dost, arkadaş, akrabalarınıza ve sosyal medya arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Yine her zamanki gibi videomun altındaki mesaj kutucuğuna yorumlarınızı ve sorularınızı bırakabilirsiniz. Evet sevgili dostlar, suyun canlısı da olur mu demeyiniz. Ve yayınlanan yazıları, makaleleri ve kitapları okuduğumuzda canlı su kavramının daha antik çağlardan bu yana geldiğini görmekteyiz. Yani bu kavram yeni bir kavram değil. Ama son yıllarda Japonya'da canlı suyun yeniden yapılandırılarak medikal su olarak kullanıldığını görmekteyiz. İbn Sina'dan bu yana suyun canlılığının korunabilmesi için ve vücuda taze olarak alınabilmesi için kaynak sularından ya da kaynaklardan taze olarak içilmesi önerilmiştir. Japon araştırmacı Masaru Emoto bin dokuz yüz doksanlarda suyun hafızası teorisini ortaya atmış, suyun kristal yapısının duygusal enerjilerden ve doğadaki frekanslardan etkilendiğini gündeme getirmiş ve bu konuda yaptığı çalışmaları makaleler ve kitaplar halinde yayınlamıştır. Ancak bunun varlığı gerçekten böyle mi diye başka bilim insanları da çalışmalar yapmış ve bu çalışmalarda karşılaştırmalı kontrollü deneyler yapmışlar. Aynı koşulları taşıdıklarını düşündükleri sularda farklı kristal yapıları gözlemlemişlerdir. Ve bunu da Nature dergisinde yayınlamışlardır. Gördüğünüz gibi iki farklı görüş söz konusudur. Ama yine de bu konuda net karar vermemek için yeni farklı çalışmalar gerekmektedir. Çünkü su doğamızda ve vücudumuzda çok miktarda bulunmaktadır. Susuz hayat maalesef mümkün değildir. Su aynı zamanda en çok dolaşan bir varlıktır. Hem dünyada hem de vücudumuzda. Bu nedenden dolayı su her şeyden etkilenmektedir. Dolayısıyla her şeyden etkilenen su molekülü için aynı ortamı sağladıklarını düşünen bilim adamları olsa dahi aynı ortamı sağlamak mümkün değildir. Çünkü dünyada ve vücudumuzda bildiğimiz ve bilmediğimiz milyonlarca, belki milyarlarca olay meydana gelmektedir. Çünkü hiçbir şey stabil değildir. Çevre ve hayat daima olarak değişkenlik halindedir ve anlık olarak değişir. Yani hiçbir şey stabil değildir sevgili dostlar. Dolayısıyla tüm akla gelen ve gelmeyen şeylerden su molekülü etkilenebilir. Tabii ki suyun hafızası konusunda yapılan çalışmalar dünyada çok etki bırakmıştır. Ama karşı çalışmalar da bulunması münasebetiyle uluslararası birçok kurum ve kuruluşlar halen suyun hafızasının olduğuna inanmamaktadırlar. Peki canlı suyu savunanlar ne düşünüyor? Bu düşünceye sahip olanlar çeşitli doğal ya da yapay yöntemlerle suyun fiziko-kimyasal yapısının değiştirilebildiği ve dolayısıyla bu değişim dönüşümden sonra suyun enerjik dolu hale geldiğini iddia etmektedirler. Şimdi bildiğimiz, içtiğimiz suya, su moleküllerine bir bakalım. Su molekülü iki hidrojen bir oksijen atomundan meydana gelir. Ama bir başka özelliği daha vardır su molekülü. İyonik olarak değerlendirildiğinde bir hidrojen ve bir hidroksil iyonundan meydana geldiğini görmekteyiz. Ve normal bir suyun yapısının da düzgün dört yüzlü zarf şeklinde bir kristal yapıda olduğunu görüyoruz. Şimdi canlı su ile normal su arasındaki farklılıklara bir bakalım. Canlı su hegzagonal ve düzenli bir yapıda iken normal su tetrahedral ve düzensiz bir yapıdadır. Canlı suyun oksijen içeriği yüksektir. Normal suyun oksijen içeriği ise düşüktür. Canlı sudaki mineraller doğal ve dengeli şekildedir. Normal suda ise eksik veya işlenmiş şekilde bulunabilir. Canlı su biyoenerji yüklüdür. Normal suda ise enerji bulunmamaktadır. Canlı suyun yapısından dolayı vücut tarafından ya da hücre tarafından emilimi hızlıdır. Normal suyunki ise yavaştır. Evet sevgili dostlar, canlı su savunucuların normal suyla karşılaştırmaları bunlardır. Ve bu çoğu bilim camiasında da bu şekilde aktarılmaktadır. Canlı su doğal olduğu kadar yapılandırılmış bir su şeklinde de olabilir. Ve biyolojik süreçlerde çok önemli roller oynayabilir. Evet, dünyada canlı olarak bulunan doğal sular nerelerdedir? Doğada canlı sular, kaynak suları, şelale suları ve buzulların eriyen suları gibi hareketli ve temiz su kaynaklarından elde edilirler. Mekke'de Zemzem, Pakistan'da Hunza Valley, Hindistan'da Nadana, Meksika'da Tlacote, Fransa'da Lourdes, Almanya'da Nordenau ve Japonya'da Okinawa suları doğal canlı sulardır. iki bin yirmi üç yılı itibariyle global canlı su pazarında iki buçuk milyar doların aştığı bir ticareti görmekteyiz. Peki sevgili dostlar, canlı su nedir? Canlı su doğal yapısını ve enerjisini koruyan, biyolojik olarak aktif ve sağlığa faydalı su olarak tanımlanır. Şimdi temel fiziksel ve kimyasal özelliklerine bir bakalım. Canlı suyun moleküler yapısı hegzagonal yapıda olduğu için hücre emilimi daha kolaydır ve yüzey gerilimi daha düşüktür. Bu da kolayca hücre zarlarından geçebilmelerini sağlamaktadır. Yüksek oksijen düzeylerine sahiptir. Negatif O R P'leri yüksektir. Bu da vücutta oksijenin yüksek olmasını artırır. Canlı su elektromanyetik frekansları koruyarak enerji taşıyabilir ve vücudun biyoenerjetik dengesini sağlayabilir. Canlı su genellikle yüksek pH değerlerine sahiptir ve vücudun Asit baz dengesine katkıda bulunur ve alkali yaşamayı kolaylaştırır. Antioksidandırlar. Kalsiyum, magnezyum, potasyum ve diğer eser elementlerden zengindirler. Evet sevgili dostlar, canlı su kaynaklarına nasıl ulaşabiliriz? Canlı suyu elde etmek için çeşitli yöntemler bulunmaktadır. Birincisi, biraz önce de bahsettiğim gibi dünyada yedi ülkede bulunan doğal canlı su kaynakları. Bunlar en saf ve en etkili canlı su kaynaklarıdır. Tabii ki bir şartla günümüzdeki çevresel toksik kirlenmeden ne kadar etkilenip etkilenmediklerini henüz bilmiyoruz. Sürekli hareket halinde olan şelale ve nehir suları. Bu su çeşitleri yüksek değerde enerji taşıyan su çeşitleridir. Oksijen kapasiteleri yüksek sulardır bu sular. Ancak çevresel kirlilikleri taşıyıp taşımadıkları net olarak bilmemekteyiz. Üçüncü olarak suya manyetik alan veya farklı enerji frekansları uygulanarak canlı su elde edilebilir. Yine filtreleme yöntemiyle canlı su elde edilebilir. Bu tür su elde etmek için doğal taşlar, kum ve karbon filtrelerden geçirilerek mineral içeriği korunabilmektedir. Son olarak da son yıllarda Japonya'nın attığı adımlarla medikal su cihazı olarak da tanımlanabilen iyonizasyon cihazları bulunmaktadır. Bu cihazlar sayesinde su moleküllerin yeniden düzenlenmesi, P H seviyesinin azaltılması veya artırılması, suyun antioksidan düzeyinin zenginleştirilmesi, eksi O R P değerinin yüksek hale getirilmesi, suyun iyonizasyonunun ve biyoenerji yükünün artırılması ve mikropartiküler hale getirilmesi mümkündür. Evet sevgili dostlar, canlı suyun faydasına şöyle kısaca bir göz atalım. Hücrelerin yenilenmesini destekler. Daha iyi hücresel emilim ve oksijenlenme sağlar. Zengin mineral içeriği sayesinde bağışıklık sistemine destek olur. Detoksifikasyonu artırır. Toksinleri vücuttan atmada daha etkin hale getirebilir. Hidrasyonu artırır. Hücre zarlarından daha kolay geçerek daha iyi nemlendirme sağlar. Asit baz dengesini destekler. Alkali yapısı ile vücudumuzun asitik ortamını dengeler. Enerji seviyesini artırır. Canlı su vücuda enerji vererek yorgunluğumuzu azaltabilir. Canlı suyun geleceği ve kullanım alanları. Canlı su, sağlıklı yaşam başta olmak üzere tarımda, gıda sektöründe ve tıpta rahatlıkla kullanılabilir. Artık günümüzde tarımsal faaliyetlerde yapılandırılmış su teknolojileri, içme suyu üretimi ve hidroterapi gibi alanlarda da yaygınlaşmaktadır. Evet sevgili dostlar, bireysel olarak canlı su vücudumuzun biyolojik işlevlerini optimize edebilmesi için, enerjimizi artırabilmek için ve sağlıklı bir yaşam sürebilmemiz için bizlere önemli bir kaynak olabilir. Yukarıda saydığım yöntemlerden herhangi birini tercih ederek canlı suyla tanışmanız mümkündür. Evet sevgili dostlar, bugün de videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.